Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Kad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu vallahu ellezî ersele riyaha fetüsîru sehaben fesuqnâhu ilâ beledin meyyitin fe ahyeynâ bihil arda ba'de mevtiha kezâliken nuşûr. Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'â ileyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus sâlihu yerfa'uh. Vellezîne yemkurûne seyyiâti lehum azâbun şedîd ve mekru ulâike huve yebûr. Vallahu halakakum min turâbin sümme min nutfetin sümme cealekum ezvâca ve mâ tahmilu min unsâ ve lâ tada'u illâ bi'ilmih ve mâ yu'ammaru min muammerin ve lâ yunkasu min umrihi illâ fî kitâb inne zâlike alallâhi yesîr. Murad ancak muradullah dediler, hatadan hifz eder Allah dediler, dedim bilmem dahi imla dediler, murad mana değil elfaz eşya dediler. Zuhura tabi ol hakka giyindirim cemali baki valisi. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu Seyyid Muhammed Mustafa Esnef Radiyallahu Sirruhu manevi heyete lisanının fasih olmadığını, şiir yazmasını bilmediğini söyleyince murad ancak muradullah dediler. bin iki yüz yetmiş bir senesinde, Kameri Hicri bin iki yüz yetmiş bir senesinde Büyük Şeyh Efendi Kaddesallahu sirruhu gece vakti manevi bir heyet geldi. Risale-i Kutsiye'nin yazılmasına emir buyurdular. Arkadaşlar, bu alemde, bu kainatta görünenle hakikat her zaman birbirinin aynısıdır.
Bu alemde, kainatta görünen şeyle hakikatte olan şey birbirinin aynısı değil. Bizim gördüğümüz Mevla'nın bizden görmemizi istediği şekil bu dünyanın düzeninin devam etmesi için böyle lazım. Ama hakikatte başka, çok başka şeyler var mesela. Manevi bir heyet geldi bugün Şeyh Efendi'ye. Baksan gözle bir şey görür müsün? Görmezsin. Ama bir, bir emir verdiler. İşte bu, bu eserin Risale-i Kutsi'nin yazılmasına emir verdi. Mevla Teala'nın Celle Celaluhu bir düzeni var. Sünnetullah Mevla'nın bir yolu var. Hazreti Ayşe Validemiz radıyallahu anh'a yağmur yağıyordu. Dedi, ya Resulallah, yağmur yağıyor, bulut yok. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam gözünden sebepleri kaldıran Allah'a hamd ederim buyurdu. Yağmur, bulut, bulut yağmurun nesi arkadaşlar? Sebebi. Yağmur yağdıran kim? Allah Celle Celaluhu. Bulut arada vasıta, bulutla da olur. Bulutsuz da ne yapar? Olur. O buluttan gözüküyor ama buluttan değil aslında. Yağdıran kim? Allah Celle Celaluhu. Mesela kaideler var değil mi? Diyelim ki ben bunu şimdi elimden bıraksam bu ne yapar? Niye düşüyor bu şimdi? He? Kaidesi ne? Yer çekimi. Yerin bir çekim kuvveti var. Dünyanın bir nesi var? Çekim kuvveti var ki dünyayı bu çekim kuvveti standart mı? Değil. Mesela aydaki çekim kuvveti dünyadakinin kaçta kaçı? Altıda biri. Aydaki çekim kuvveti dünyadakinin kaçta kaçı? Altıda biri. Yani diğer bir deyiş, dünyadaki aydakinin kaç katı? Altı katı. Yani yani çek, bir şey var diye illa çekim kuvveti olacak. Çekim kuvveti var diye illa bu kadar olacak. Yok değil. Mevla buna buraya, buraya böyle verdi, oraya öyle verdi. Öbür tarafa da kalkar dünyanın altı katını verir. Tamam mı? Şimdi bunu bıraktığım zaman bu ne yapıyor? Yere düşüyor. Niye düşüyor? Bunu ne yapıyor yer? Çekiyor. Şimdi dikkat et. Mesela ben elimi, elimi ben bunu böyle böyle çeksem. Bıraktığım anı düşünün. Tamam mı? Bir arabayı çalıştırdığınızı düşünün. Böyle arabayı çalıştırıyorsunuz. Buradan İstanbul'a gideceksiniz. Bismillah kontağı açıyorsunuz. Gaza basıyorsunuz. Araba kaç kilometreyle gidiyor?
On, on,
He? Başlıyor sıfır, on değil mi? Önce sıfır değil mi?
yani önce sıfır.
Önce sıfır. Sonra on, yirmi, otuz, kırk, elli böyle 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 ne yapıyor?
Şanzıman.
Tamam burası. Şimdi ben de bunu bıraktığım zaman ilk hızı ne bunun?
Sıfır.
Sıfır. Değil mi? İlk anda hızı ne? Sıfır. Ondan sonra hızı ne yapıyor? Bu mesafeye göre ne yapıyor? Çekime göre ne yapıyor?
Değil mi? Tamam mı burası? Peki arkadaşlar yağmur yağıyor. Baktığınız zaman bulut. Bulutun içi su dolu. Baktığınız zaman su var mı? Bulutun içinden geçtiniz mi hiç?
Bu şekilde.
He?
Boştan geçtik.
Değil mi? Bulutun içinden çok geçtik değil mi arkadaşlar? Bulutun içinden acayip bir şey ya. Subhanallah. Bulutun üstüne çıkıyorsun böyle bakıyorsun. Bulut böyle pamuk gibi böyle bir şey. Oysa ne yüklü? Su yüklü. İşte görünen, görünen baktığın zaman öyle duman. E ne yüklü? Su yüklü. E vakti saati geliyor. Mevla Teala takdir ediyor. Sen yağmura dön. O buhar öyle oluyor, böyle oluyor. Yan yatıyor, çamura batıyor. Ne oluyor? Damla oluyor, su oluyor. Ondan sonra başlıyor ne yapmaya? Düşmeye. Ne kadar hızla çıkıyor buluttan? Sıfırla. Sonra hızlanmaya başlıyor mu? Başlamıyor. Pıtır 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 düşüyor. Oysa demin anlattığım şeye göre nasıl gitmesi lazım?
İnsanın başına.
Hızının devamlı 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 ne yapması lazım? Artması lazım normalde değil mi? Artması lazım. O bizi perişan etmesi lazım ya. Geçen dolu yağdı. Patır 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 patır. Değil mi? Yağmurun ne yapması lazım? Ortalığı kavurması lazım mesela. Ama öyle ne yapmıyor? Olmuyor. Kitaplar diyor ki her yağmur tanesini bir melek indiriyormuş. Hop bir tane melek alıyor onu. Aşağı ne yapıyor? Baktın mı melek falan bir şey görüyor musun? Nereden geldik buraya? Baktığın zaman buluttan damla çıktı, yere düştü, bu kadar. Allah Allah. İşte yağmur var, şey bu ya bulut var, rüzgar var, hava sıcakladı, soğukladı. Ha, değil mi? Isı değişimi oldu falan da filan da oldu. Bana başlayacağım bir sürü kaide saymaya, kural saymaya. Ondan sonra işte diyeceksin ki suya döndü, yere düştü. Ama işte öyle. Görünen de hakikat öyle değil. Mevla Teala bu beldeye yağmurun yağmasını nasip etti, takdir etti. Öyle emir buyurdu. Bulut aldı. Rüzgar vasıtasıyla oraya ne yaptı o yağmuru? Taşıdı. Mevla hükmetti. O aşağı ne yaptı? İndi. Tık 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 tık. Görünen damla indi. Hakikatte onu kim indirdi? Melek indirdi. Allah Allah. Her yağmur damlasını kim indiriyormuş? Bir tane melek indiriyormuş. Subhanallah. Her yağmur damlasını bir tane ne yapıyormuş? Melek indiriyor. Mesela bir daha burada bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Tabii.
Damla yağmur.
Burada damla yağmur yağdı. Bizim orada patır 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 patır. Ama nasıl?
Yeşil, yeşil de bak.
Mevla. Mevla. Mesela kitaplarda geçiyor Subhanallah. Ya şimşek var ya, bulutları sevk eden meleğin kapçısıymış. Allah Allah. Sen bakıyorsun bir elektrik hadisesi. Tamam mı? Görünüşü öyle. Ama ne anlatmaya çalışıyorum size? Görünenle hakikat aynı olmuyor işte. Çoğu zaman aynı değil arkadaşlar. Görünenle hakikat, perdenin arkası ne? Hakikat çoğu zaman aynı, aynı değil. Mesela bir iş yapıyorsun.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular. İzâ merartum bi riyâdil cenneti ferta'û. İzâ merartum uğradığınız vakitte neye bir riyâdil cenneti, cennet bahçelerine uğradığınız zaman ferta'û, oradan otlayın. Kalu dediler ki ma riyâdul cenneti ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, cennet bahçesi ne? Cennet bahçesi. Dünyada cennet bahçesi ne gelecek? Kale Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki mecalisül ilmi, ilim meclisi. İlim meclisi neymiş? Görünüşte ilim meclisi. Hakikatte cennet bahçesi. Görünüşte ilim meclisi. Hakikatte cennet bahçesi. Mesela Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam hanesiyle, he, eviyle minberi arası öyle buyurdular. Nedir? Cennet, cennetten, cennet bahçelerinden bir bahçedir. Baktığın zaman işte dört tane duvar var, halı var. Halının rengi değişik, yeşile bizim değişik. He? Değil mi? Görünüşte baktığın dört tane duvar var. Böyle sıkıştırmış bir yer, halı var. Ama orası neymiş aslında? Cennet bahçesi. İki rekat namaz kılıyorsun. Görünüşte böyle fiziki bir hareket. Hakikatte Allah Mevla'yı razı ettin, cennet kazandın, cemalullah kazandın. Yanlış bir şey yapıyorsun. Görünüşte öyle bir şey işte. Hakikatte o ne arkadaşlar? Ateş cehennem. Hakikatte o ne? Ateş cehennem. İnsan bunları böyle bilmezse, böyle düşünmezse ya hoca bırak der yani. Çünkü bizim kafamız hep böyle maddi şeylere çalışır. O hale geldik yani. Hep böyle matematik iki artı iki eşittir dört böyle. Her şey öyle. Her şey öyle değil. Her şey öyle değil. Allah'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Mevla'nın sözünden bahsediyoruz. İnsanlar konuşuyorlar. Şimdi insan, insanlar kalkıyorlar. Mevla'nın yaptığı işlerin hesabını soruyor adam. Ya Allah muhafaza etsin ya. Subhanakallahumma ve bihamdike. Peygamberimizin hesabını soruyor. Niye bunu böyle yapmış diyor mesela insan. İşte bunları böyle düşünmediği için iki çarpı iki, iki artı iki eşittir dört, iki çarpı iki eşittir dört mantığıyla hareket ediyor. Diyor ki yani ne var diyor. Bu da iki, o da iki diyor işte. Bu iki, o senin iki iki ama o iki, o iki değil işte. Senin iki iki kabul. Ama o iki öyle öyle. Senin iki gibi iki değil o. O iki senin iki gibi iki değil öyle. Sen kendi, kendi hesap makinene göre hesaplayamazsın onu. Hesap, hesaplıyorum ben. Sen hesapladığını zannediyorsun. Müsaade ediyor Mevla Teala. Mühlet veriyor sana. Mevla sana ne yapıyor? Mühlet veriyor. Gırtlağına yapışmıyor. Sen hesapladığını zannediyorsun. Konuşuyorsun. Konuşuyorlar. İnsanlar neler konuşuyor ya. Allah Allah. Şaşıyorsun kalıyorsun.
İnan var ya, ne söz ortaya atarsan at, hepsinin hakkında acayip acayip konuşacak insanlar çıkar. Ne dersen de ha, ne dersen de hepsinin hakkında illa böyle. Yani o kadar böyle ileri geri, o kadar saçma sapan şeyler konuşacak insanlar çıkar. Bir şaşar kalırsın ya. Ne cesaret. Cesaret, cesaret değil ya. Cesaret olması için karşısındakinin ne olduğunu bilecek ki, bildiği halde meydan okuyacak ki ne olsun? Cesaret olsun. Bunlarınki ahmaklık. Cesaret olması için karşındakinin kuvvetini bilecek ki o kuvvete de gücü yetecek, hani delikanlı adam meydan okuyacak. Ne? Ne o cesaret? E karşıdaki bilmiyor ki karşısındakini. Karşısındakini bilmiyor ki. Konuşuyor. İnna aman arkadaşlar, aman aman. Estaizu billah. Ve mâ kaderullâhe hakka kadri. Ve mâ kaderû takdir edemediler kimi? Allah'ı, Allah Teala Hazretlerini nasıl hakka kadrihi, hakkıyla takdir edemediler. Allah diyorsun ya, subhanallah. Mevla'yı hakkıyla takdir ne